Paso Video ekibi olarak yeni bir bölümle karşınızdayız. Derin uzayın karanlık vadilerindeki yolculuğumuz ve araştırmalarımız hız kesmeden devam ediyor. Doğduğumuz, yaşadığımız, belki de her anında mutlu ya da mutsuz anlar yaşadığımız, çocuklarımızı büyüttüğümüz ve çocukluğumuzu yaşadığımız bu koskoca evren nasıl yok olacak? Hiç düşündünüz mü? Bunu düşünmek bile o kadar korkutucu ki insanın içini ürpertiyor. Evrende bulunan hemen hemen her şeyin belirli bir yaşam süresi bulunuyor. İnsanlar gibi yıldızlar da boyutlarına göre beyaz cüce, nötron yıldızı ve kara delik şeklinde ölüp form değiştiriyor. Evrende bulunan her şeyin bir sonu olduğu düşünülürken evrenin sonu yok dememiz biraz yanlış bir düşünce olur. Değişen iklimler ve hava şartları da insanlığı korkutmuyor değil tabii ki. Evrenin büyük patlamayla başladığını biliyoruz. Ama yine patlamayla mı yok olacak yoksa sessiz sedasız mı? Kozmologlar evrenin milyarlarca yıl sonra sona ereceği konusunda hemfikir. Ama bunun nasıl olacağına dair fikir birliği yok. Şu anda en çok kabul gören dört senaryo var. Büyük yırtılma, büyük sıçrama, büyük donma ve büyük çöküş. Paniğe lüzum yok. Evren daha milyarlarca yıl varlığını sürdürecek. Evrenin sonsuza dek sürmeyeceği fikri, sistemlerin kendi başına terk edildiğinde dejenere olma eğilimi gösterdiğini söyleyen termodinamiğin ikinci yasasından geliyor. Bazı bilim insanlarına göre evrenin sonunu sıcaklık getirecek. Bu teoriye göre evrendeki farklı nesneler arasındaki ısı sıfır olacak ve normal koşullarda ısı farkı sebebiyle işleyen tüm sistem çalışmayı durduracak. Böylece evren intihar edecek. Evrenin nasıl yok olacağına dair bir başka iddia ise büyük çöküş. Bu teoriye göre evren genişleyebileceği maksimum sınıra erişecek ve ardından çökmeye başlayacak. Bir diğer teori ise büyük değişim. Bu teoriye göre de karanlık enerji evreni tüketmeye başlayacak ve evren moleküler seviyeye dönüşecek. Küçük evren atomların dahi var olamayacağı nokta haline gelecek. Karanlık enerjiden biraz bahsedelim. Karanlık enerjinin ne olduğunu tam olarak bilen yok ama enerjinin genişlemesini hızlandıran enerji diye tahmin ediliyor.
Karanlık enerji olmadan genel görelilik modelleri farklı sonuçlar veriyor. Bu boşluğun bir temel özelliği uzayı dolduran ama normal enerji ve maddenin tam tersi etki gösteren yeni bir tür enerji alanı olabilir. Diğer bir teori olan dev ölüm teorisine göre de karanlık enerji genişleyerek daha yoğun kütleli hale gelecek ve galaksileri parçalara ayıracak. Ama tam olarak bir bilimsel araştırmayla kesinleşmiş bir durum olmadığı kesin. Evrenin nihai kaderi fiziksel kozmolojinin ilgilendiği bir konudur. Evrenin durağan veya genişleyen yapısı da göz önüne alınarak birbiriyle rekabet halinde pek çok bilimsel tahminde bulunuldu. Evrenin ani bir patlamayla oluşması fikrine Big Bang denir ve bu fikir bilim adamlarının büyük çoğunluğunca kabul edilmiştir. Evrenin nihai kaderi, kütle ve enerjinin fiziksel öncelikleri, en üst yoğunluğu ve patlamanın ölçeğine göre ciddi bir kozmolojik soru olmuştur. Kozmologlar arasında evrenin düz ve sonsuza dek genişler yapıda olduğuna dair bir fikir birlikteliği vardır. Evrenin nihai kaderi ise evrenin şekline ve karanlık enerjinin oynadığı role göre değişecektir. Anlaşılan karanlık enerji hiç de küçümsenecek gibi değil. Albert Einstein'ın bin dokuz yüz on altıda yayınlanan genel görelilik kuramı, evrenin nihai kaderiyle ilgili bilimsel teorilerin keşfine olanak sağladı. Genel görelilik kuramı, evreni olabilecek en geniş ölçüde tanımlamak için kullanılabiliyordu. Genel görelilikte pek çok çözüm ve eşitlik vardır ve her bir çözüm farklı bir nihai kader öngörüyordu. Alexander Friedmann bu olası çözümlerden birini bin dokuz yüz yirmi iki yılında önerdi. Ardından bin dokuz yüz yirmi yedide de George Lemaitre öneride bulundu. Bu çözümlerden bazılarında evrenin tek bir noktadan patladığı söyleniyordu. O da Big Bang olmalıydı. bin dokuz yüz otuz birde Edwin Hubble uzak galaksideki yıldızları gözlemleyerek evrenin genişlediğine dair fikrini yayınladı. O günden beri evrenin başladığı ve olası sonuyla ilgili pek çok bilimsel araştırma yapıldı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında George Lemaitre, evrenin başlangıcı ile ilgili bin dokuz yüz yirmi yediden bu yana Big Bang olarak anılan teoriyi ortaya attı. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Fred Hoyle ise evrenin düzenli bir şekilde genişlediği fakat istatistiksel olarak madde miktarının yaratıldığı gibi kaldığı bir evren teorisi ortaya attı. Bu iki teoride bin dokuz yüz altmış beşte Arnold Penzias ve Robert Wilson kozmik arka plan radyasyonunu keşfedene kadar kabul gördü. Kozmik arka plan radyasyonu Big Bang teorisinin öngördüğü şeyleri ispatlıyordu ve kararlı hal teorisi artık geçerliliğini yitirmişti. Böylece Big Bang teorisi, evrenin başlangıcı ile ilgili kabul gören en yaygın görüş haline geldi.
Peki kozmik arka plan radyasyonu nedir? Kozmik arka plan ışıması, fon ışıması veya fon radyasyonu. bin dokuz yüz altmış dört yılında keşfedilen, bütün evreni dolduran bir elektromanyetik dalga biçimidir. iki bin yedi yüz yirmi beş Kelvin sıcaklığındaki siyah nesnenin ısıl ışınımına tekabül eden yüz altmış virgül iki gigahertz frekansında ve bir virgül dokuz milimetre dalga boyunda olduğu COBE uydusu tarafından hava küre dışında hassas olarak ölçülmüştür. Fon ışıması, evrenin en uzağından yani büyük patlamadan geldiği düşünülen elektromanyetik ışımadır. Bu ışımayı birçok radyoastronom ve fizikçi büyük patlamanın en büyük kanıtı sayarlar. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında George Gamow, Russell Alper ve Robert Herman tarafından varlığı teorik olarak öne sürülmüş ve beş K sıcaklığında bir kara nesnenin yaydığı ışımayla aynı dalga boyunda olması gerektiği hesap edilmiştir. NASA tarafından atmosfer şartlarından etkilenmeden doğru ölçüm yapması için bu işe özel COBE sondası on sekiz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda uzaya gönderildi. COBE'un gönderdiği resim ayrıntılı değildi. Çıkardığı resim evrenin kabaca bir kozmik arka plan ışımasını gösteriyordu. bin dokuz yüz doksan üçte görevi sona eren COBE sondası yerini otuz Haziran iki bin yirmi birde W M A P sondası uzaya bıraktı. W M A P, COBE'ye oranla daha ayrıntılı bir resim çıkarmıştır ve günümüzde hala bu resim kullanılmaktadır. W M A P halen aktif olarak görev yapmaktadır. Doppler etkisine göre daha uzaktaki gök adalar daha kırmızı dalga boyuna kayar. Yaklaşan trenin düdüğünün sesinin tiz perdeden gelmesi ve uzaklaşan trenin düdüğünün sesinin kalın perdeden gelmesi gibi uzaklaşan ışığın dalga boyu da kırmızıya kayar. Uzaktaki gök adaların bizden daha büyük hızlarla uzaklaştığı gözlemlenmiştir. Mantıken evren büyük patlama neticesinde genişlerken, gök adalar birbirinden homojen hızlarda genişlemeliydi. Uzaktaki gök adaların daha büyük hızlarla birbirinden uzaklaşması homojen genişlemeyi de doğrular. O zaman en uzaktaki gök adaların dalga boyu ne olmalıydı? Özel görelilik kuramına göre ışık hızı aşılamayacağına göre en uzaktaki ışık hızından küçük sonlu bir hızla uzaklaşmalıydı. En uzaktaki gökadadan gelen ışık hem en hızlı uzaklaşan hem de en uzak geçmişten gelen ışıktır. En uzak geçmişse evrenin oluştuğu zamanlardan gelen ışıktır. Deneysel gözlemlerde böyle bir ışımaya rastlanmış ve ilk önceleri bu ışımanın doğal olmayan bir kaynaktan gelen parazit olduğu sanılmıştı. Sonra ışımanın uzayda her doğrultudan geldiği tespit edildi ve sonra evrenin en uzak geçmişinden gelen kozmik fon ışıması olduğuna hükmedildi.
Fon ışıması en uzak geçmişten gelen en uzun dalga boyu ışımadır. Evren ilk oluştuğunda ışıma serbestçe yayılma fırsatı bulduğunda, yani ilk madde öncesi yapı taşlarının boşluklarından sızabildiği kadarıyla gözlemlenebilmektedir. Einstein, genel göreliliği formülize ederken, o ve bilim adamları evrenin durağan olduğuna inanıyordu. Einstein denklemlerinden evrenin genişlediği gerçeğine ulaşmıştır. Fakat geleceği de katabilmek için kozmolojik sabit denen bir sabiti denklemlerine eklemiştir. Bu, herhangi bir patlama veya etkileşimden etkilenmeyen bir kütle yoğunluğu sabitidir. Bu sabitin görevi, hesaplamalarda kütle çekimsel kuvvetin evrenin durağan halini bozmasını önlemektir. Hubble'ın yaptığı gözlemlerin sonunda evrenin genişlediğini açıklamasının ardından Einstein bu sabite kariyerimin en büyük hatası demiştir. Evrenin kaderindeki önemli parametrelerden biri yoğunluk. Omega, evrendeki ortalama kütle yoğunluğunun bu yoğunluğun kritik bir değerine bölünmesi olarak tanımlanır. Bu olay, üç tane olası evren geometrisini de beraberinde getirir. Omega birden büyük, bire eşit veya birden küçük olabilir. Bu eşitliklerse evrenin yassı, açık veya kapalı olduğu anlamına gelir. Bu üç kelime evrenin büyük geometrisini tanımlar. Fakat galaksiler ve yıldızlar gibi kütle yığıntılarının yerel uzay zamanı bükmesini tanımlamaz. Kozmologlar evrenin kaderine omega'yı ölçerek ya da yaklaşık olarak hangi değerde patlamanın yavaşlamaya başladığını bularak karar vermeyi amaçlamaktadır. bin dokuz yüz doksan sekizden itibaren uzak galaksiler ve süpernovalarda yapılan gözlemlerden evrenin genişlemesinin ivmelendiği görüldü. Sonradan gelen kozmolojik teoriler bu genişlemeye olanak sağlayacak şekilde dizayn edildi. Bu genleşme genelde karanlık maddeden kaynaklanıyordu. Karanlık enerji basitçe pozitif bir kozmolojik sabittir. Genel olarak karanlık enerji negatif basınç oluşturan hipotezlerdeki ortak bir terimdir. Bu terim genelde evren genişledikçe değişen yoğunlukla beraberdir. Pek çok kozmoloğun da fikir birliğine ulaştığı nokta, evrenin nihai kaderinin onun bütün şekline ne kadar karanlık enerji içeriğine ve karanlık enerjinin genişleme üzerindeki etkisine bağlı olduğu gerçeğidir. Son gözlemler Big Bang'den yedi buçuk milyar yıl sonrasından itibaren evrenin genişleme hızının düştüğünü gösterdi. Bu da açık evren teorisiyle örtüşüyordu. Fakat Wilkinson Microwave Anisotropy Probe tarafından yapılan son ölçümler evrenin yassı olduğunu doğruladı.
Eğer omega birden büyükse, uzayın geometrik şekli bir kürenin yüzeyi gibi kapalıdır. Bir üçgenin bütün iç açılarının toplamı yüz seksen dereceden büyüktür ve paralel hiçbir doğru yoktur. Bütün doğrular er ya da geç kesişir. Evrenin şekli büyük kadrajda eliptiktir. Kapalı evrende karanlık enerji azdır ve yerçekimi en sonunda evrenin genişlemesini durdurur. Bu noktadan sonra ise çekim kuvvetinin etkisiyle bütün maddeler bir noktaya çöker ve en sonunda büyük sıkışma ya da büyük ezilme denilen Big Crunch oluşur. Büyük patlama diye bilinen Big Bang olayının tam tersidir. Fakat eğer evren büyük bir miktar karanlık enerjiye sahipse, evrenin genişlemesi omega birden küçük olsa da sonsuza kadar devam edecektir. Eğer omega birden küçükse, evrenin geometrisi bir eyer yüzeyi gibi açıktır. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceden küçüktür ve doğrular asla aynı mesafede değildir. En az diğer doğruları kesmeyecek kadar bir mesafeye sahiplerdir. Böyle bir evrenin şekli hiperboliktir. Karanlık enerji olmasa bile negatif bükülmüş bir evren sonsuza kadar genişleyebilir ve kütle çekim bu etkiyi neredeyse kayda değmeyecek bir ölçekte engelleyebilir. Karanlık enerjiyle beraber evrenin genişlemesi sadece devam etmez, aynı zamanda da ivmelenir. Böyle bir evrenin nihai kaderi ya ısı ölümü olarak bilinen büyük donma ya da karanlık enerjinin neden olduğu ivmenin geri kalan bütün kuvvetleri ezmesiyle oluşan büyük çözülme olarak tahmin ediliyordu. Aksine karanlık enerjiyi ve pozitif basıncı karşılayacak bir negatif kozmolojik sabit, açık bir evrenin bile yeniden çökmesine neden olabilir. Tabii ki bu görüş, yapılan gözlemler sonucu çürütülmüştür. Eğer evrenin ortalama yoğunluğu olan omega bire eşitse, evrenin geometrisi Öklit geometrisinde olduğu gibi yassıdır. Karanlık enerjinin yokluğu, evren azalan bir ivmeyle patlama asimptotik olarak sıfıra yaklaşana kadar sonsuza dek büyür. Karanlık enerjiyle evrenin genişleme hızı ilk başlarda kütle çekimden dolayı yavaştır fakat daha sonra yükselir. Yassı evren, açık evrenle aynı nihai kaderi paylaşır. Evrenin kaderi yoğunluğu tarafından belirlenir. Verilerin sunduğu kanıtların genişlemenin hızı ve kütlesel yoğunluğun ağır basmasıyla evrenin süresiz olarak büyümeye devam edeceği söylenebilir. Bu olaysa Big Freeze denilen olayla sonuçlanacaktır. Fakat gözlemler kesin değil ve alternatif modeller hala mümkün. Büyük donma, asimptotik olarak ısısı mutlak sıfıra yaklaşan bir evrende yaşanacak senaryodur. Karanlık enerjinin yokluğundan dolayı yassı veya hiperbolik bir evrende yaşanacak bir senaryodur.
Pozitif bir kozmolojik sabit olduğu müddetçe aynı zamanda kapalı evren modelinde de yaşanabilir. Bu senaryoda yıldızların normalde belli bir miktara kadar olan boyutlarda olması beklenir. Ancak eninde sonunda yıldız oluşumu için gerekli olan gaz miktarı tükenmiş olacaktır. Ve var olan yıldızların yakıtının tüketmesi ve parlaklıklarını yitirmesiyle evren yavaşça ve merhametsizce karanlığa bürünecektir. Sonunda kara delikler Hawking radyasyonunu emerek kendilerini tüketene kadar evrene hakim olacaktır. Isı ölümü ile ilgili senaryo ise yaşam ve evrenin devinimi için gerekli olan hiçbir ham maddenin kalmadığı, maksimum entropinin en sonunda dağıldığı bir evren geleceğidir. Isının ölümü senaryosu, bütün evren modellerinde evrenin en son entropisinin minimuma inmesi şartıyla geçerlidir. Süregelen kuantum dalgalanmaları ve tünellemeleri gelecek yüzyıllar içerisinde yeni bir büyük patlama yaratabilir. Hayali karanlık enerjinin özel bir olayı, basit bir kozmolojik sabitten çok daha fazla negatif baskı oluşturabilir. Karanlık enerjinin yoğunluğunun zamanla düşmesidir. Bu olay, ivmenin ve Hubble sabitinin miktarında artışa neden olur. Sonuç olarak evrendeki maddesel bütün objeler, galaksilerden başlayarak en sonunda bütün formlar ne kadar küçük oldukları önem teşkil etmeden elementsel boyutlarına, radyasyona kadar hayali kuvvet tarafından ayrılacaktır. Evrenin en son hali tekilliktir ve bu halde karanlık enerjinin yoğunluğu ve büyüme hızı en baştaki halini alır. Büyük çöküş hipotezi, evrenin nihai kaderiyle simetrik değerlendirilebilir. Aynı büyük patlamanın bir kozmolojik patlamayla olması gibi. Bu teoride evrenin ortalama yoğunluğunun genişlemeye durdurmayı yetecek kadar olup büzülmeye neden olacağını söyler. Sonuç tam olarak bilinmiyor. Basit bir tahmin olarak evrendeki bütün maddeler ve uzay zaman boyutsuz bir tekilliğe dönüşecektir. Fakat boyutlardaki farklılık nedeniyle bu alanda da bilinmeyen kuantum etkileri göz önüne alınmalıdır. Bu senaryo, önceki evrende yaşanan büyük çöküşten sonra bir büyük patlama yaşanmasını olanak tanımaktadır. Eğer bu olaylar sürekli bir devinim halinde ise döngüsel evren ya da aynı zamanda salınımlı evren olarak bilinen bir model oluşturur. O zaman evren, sonsuz sayıda oluşacak olan bütün sonlu evrenlerden oluşabilir. Her evrende meydana gelecek büyük çöküş bir sonraki evrenin büyük patlaması olacaktır. Büyük sıçrama bilinen evrenin başlangıcına göre şekillendirilmiş bilimsel bir teoridir. Döngüsel evren veya ilk kozmolojik olayın bir önceki evrenin çöküşü olduğu büyük patlamanın devinimsel olarak meydana gelmesinin farklı bir yorumlanışıdır. Büyük patlamanın bir başka versiyonuna göre evrenin başlangıcında yoğunluk sonsuzdu. Bu tarz bir tanım fizikteki diğer her şeyle, özellikle kuantum mekaniğini ve belirsizlik ilkesi bir anlaşmazlık içinde gibi görünebilir.
Bu şaşırtıcı değildir. Bu nedenle kuantum mekaniği büyük patlamaya alternatif bir bakış açısı getirdi. Aynı zamanda eğer ki evren kapalıysa, evren bir kere çöktükten sonra evrensel bir tekilliğe ulaşarak ya da itici bir kuantum gücüyle çökerek büyük patlamaya benzer bir olayla sürekli yeni evrenler meydana getirecektir. Evrenin ilk zamanlarında bir dizi kozmolojik patlamalar oldu ve bu patlamalar uzayı süratle genişletti. Kozmik genişlemenin geleneksel bir modeli, bütün bir evrenin aynı anda genişler halden sabit hale geçtiğini kabul eder. Sonsuz genişleme modeli ise aksine evrenin farklı noktalarının farklı zamanlarda genişler halden sabit hale geçtiğini söyler. Sonuçta çekim kuvvetinin henüz ulaşmadığı uzayın hala genişleyen bölgeleri üretilmiş olur. Bazı yerlerde çoktan ısı ölümünü yaşamış evrenler olsa da bazı yerler hala ısı ölümüne ulaşmamış olacak ve yeni evrenler hızla üretilmeye devam edecektir. Bu nedenle çoklu evren asla son bulmaz. Higgs bozonuna benzer bir parçacıkla yapılan çalışmalar şu andan milyarlarca yıl sonra hayali çekim teorisini destekler. Alternatif geçmişler hipotezine göre evren bu şekilde son bulmayacaktır. Onun yerine evreni hayali çekimden gerçek çekime yönelten kuantum olayı her meydana geldiğinde evren yeni pek çok farklı dünyaya ayrılır. Bu yeni dünyaların bazılarında evren çökerken bazılarında önceden yaptığı gibi devam eder. Şu ana kadar tanımlanan bütün olasılıklar karanlık enerjinin çok basit bir eşitliğine dayanır. Fakat iş açıklamaya geldiğinde mevcut fizik karanlık enerji hakkında çok az bilgi sahibidir. Eğer genişleme teorisi doğruysa, evren büyük patlamanın ilk dönemlerindekinden farklı bir formda olan bir karanlık enerji tarafından yönetilecek. Ancak genişleme durduğunda bugünün karanlık enerjisi için kurulan denklemlerin tahmin ettiklerinden çok daha karmaşık bir durum ortaya çıkacak. Karanlık enerji eşitliği her an değişebilir ve sonuçların ne olacağını tahmin etmek çok zor olabilir. Bu sonuçlar değişik parametrelerle ifade edilemeyebilir. Anlıyoruz ki evrenin sonu gerçeği hala bilinmezliğini koruyor ve hepimiz de o günü bir şekilde bekliyoruz. Paso Video ekibi olarak hazırladığımız bir bölümün daha sonuna geldik. Evrende yolculuğumuz derin uzayın karanlık vadilerinde hız kesmeden devam edecek. Süper dünyalarda, dev yıldızlarda keşifleri hep birlikte sizlerle yapacağız. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.